TV4'ten ve Yap Bakalım yarışmasından herkese merhaba. Ben Can Yıldız. Bugün yine yarışmacılarımı aramak için sokaklardayım. Yine birbirinden eğlenceli sorularım var, görevlerim var. Eminim çok eğleneceğiz. Şunu da unutmayın ki ben İstanbul'un her köşe başında, her yerinde sizlerin karşısına çıkabilirim. O zaman hazırsanız Yap Bakalım başlıyor. Evet Recep, daha hızlı atik olmamız lazım yarışmacılarımızı bulmak için. Pardon, bir soru sorabilir miyim? Ha, korkuttum mu ya?
Nasıl bir soru?
Şimdi çok kısa net bir soru soruyorum aslında. Benimle birlikte yarışmak ister misiniz?
Olur.
Olur mu?
Olur.
O zaman gelin isterseniz. Hepiniz yani ikiniz olsun.
Tamam.
Olur mu?
Olur tabii.
O zaman sen bakacak mısın?
Tek bakacağım.
Tamam. O zaman hadi gelin buyurun yarışma alanına geçelim. Evet, ben yarışmacılarımı buldum. Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Böyle sizleri tanıyabilir miyim acaba?
Damla Ece.
Efendim?
Damla Ece.
Damla Ece. Nerelisiniz?
Sivaslı.
Sivaslısın. Sen?
Ben de Sinem Ünlü.
Sinem Ünlü.
Evet, ben de Almanya'dan geliyorum.
Almanya'dan geliyor. Sivaslısınız ikiniz de. Sivas'ın yollarına. <laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar ilk etapta sizlere 4 adet sorum var. Bu soruları doğru cevap verdiğiniz takdirde benimle birlikte 2 ve 3. etaba geçeceksiniz. Zaten az çok yarışmamızı biliyorsunuz diye düşünüyorum. O zaman hazırsanız ilk sorumla başlamak istiyorum. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün yapımı kaç yılında tamamlanmıştır? FSM Köprüsü olarak bilinir. 1954'ten çıkalım.
52.
54'ten çıkalım. Daha günümüze doğru.
67.
67'den de çıkalım.
900.
Aynı 90'dan inelim.
81.
81'den çıkalım.
84.
84'ten çıkalım.
86.
86'dan çıkalım.
87.
87'den de çıkalım.
88.
88 doğru cevap. 1-0. Devam ediyorum. Nemrut Dağı'na çıkıp Kahta Çayı kenarında piknik yapıyorsanız hangi şehirdesinizdir? Nemrut Dağı'na çıkıp Kahta. Kahta nerededir? Hangi ilimizdedir?
Ağrı'da mı?
Nemrut Dağı nerede? Nerede olabilir? Sallayalım, belki çıkar, türetiriz.
Mardin, yani Doğu.
Mardin değil. Ne olabilir? Böyle Kahta hangi... Kahta nerede? Kahta'nın çiğ köftesi vardır. Ne olabilir? Diyarbakır değil.
Urfa.
Urfa hiç değil.
Çok salladık galiba bu ara.
Evet, olsun olsun olsun. Hiç ziyanı yok. Siz düşünün, ben size fırsat vereyim. Böyle biraz sallayın. Belki çıkar.
Kahtalı Mıçı nereden geliyor ya? Kahtalı Mıçı
Kahta, Erzurum. Erzurum nereden çıktı? Pardon, pardon. Nemrut Dağı'na çıktığımız zaman Kahta Çayı kenarında da böyle bir piknik yapsak acaba biz şu an hangi şehirde oluruz? Mardin mi?
Mardin'de olur.
Mardin emin misin?
Salladım yok.
Yok, Mardin değil. Sen salla bir şeyler. Bilmiyor musun?
Alayım hiç bilmiyorum.
Aynı anda pas derseniz ben bu soruyu geçebilirim.
Tamam, pas.
Pas tamam ortak.
Ortak karar. Tamam arkadaşlar, Adıyaman. Her şeysi Adıyaman'dı.
Tamam bu muydu yani, bu muydu yani?
Evet, Adıyaman'dı, bilemediniz olsun. Ben diğer soruma geçiyorum. Elinde mendil tutan ve halayı yönlendiren kişiye ne denir?
Halaybaşı.
Halaybaşı doğru cevap. 1-1. Evet arkadaşlar, son iki sorum. Bremen Mızıkacıları masalında üst üste duran hayvanlardan hangisi en alttadır?
Eşek.
Eşek. Doğru cevap. Önce o cevap verdi ya. Evet arkadaşlar, son soruma geçiyorum. Ticarette ilk alışverişe ne denir? Ne?
Alışveriş, ticaret değil.
Ticarette ilk alışveriş. Yani dükkanıma geldiniz. Ne denir? Ama bu kopya maalesef dışarıdan bir siftah dendi. Diğer soruma geçiyorum arkadaşlar. Maalesef şimdi sokakta çektiğimiz için bu yarışmaları dışarıdan müdahale edebiliyorlar. O yüzden de haksızlık olmasın diye biz yeni sorumuza geçiyoruz. Evet. Daha kolay bir soru geliyorum. Daha kolay bir soru. Yani haksızlık olmasın. Birine vurulmak ne demektir?
Şiddet.
Vurulmak.
Vurulmak, aşk olmak.
Aşık olmak. Doğru cevap. Annem mi? Annen.
Annem.
Annem bildi.
Annem bildi.
3-1. Ne diyorsun?
Anne kötü olmuş.
3'e 1 yendi seni annen.
Hiç iyi değil.
O bilmiş olsun mu? <laughs>
Yani isterseniz değişebilir misiniz? Maalesef değişemezsiniz. Arkadaşlar, annene bir şey demek ister misin?
Annem iyi yapmışsın yani.
İyi yapmışsın annesi, iyi yapmışsın.
Bayağı iyi
Gerçekten çok iyi yaptın annesi. Başka? Bir şey demek ki sen ayrıldın, şu an kaybettin bu yarışmayı.
Annem <laughs> çok başarılar sana.
Başarılar falan değil annene.
<laughs> Çok gurur duyuyorum seninle.
Bu kadar.
Bu kadar.
Görüşmek üzere. Kendine çok dikkat et. Çak. Evet, ben soru kartlarımı şöyle vereyim.
Ben de mi sıra?
Hanımefendi. Evet, size geldik.
İnanmıyorum ya.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim siz.
Kızınızı 3'e 1 yendiniz maşallah.
Yani tecrübe diyelim biraz.
Maşallah, maşallah. Şimdi evet, birazcık yılların getirmiş olduğu tecrübe.
Ha, bir de heyecan yaptık şimdi, aslında bilmediğimiz sorular değil de hep oluyor zaten, değil mi?
Tabii zaten böyle kamera karşısında böyle bazen heyecan olabiliyor. İşte normal, bunlar normal. Ben bile şu an heyecanlıyım, çok heyecanlıyım hem de. Şimdi şu anda bu etapta bizden 100 TL değerinde bir hediye çeki kazandınız.
Hı.
Ama diyorum ki gel biz seninle 500'e gidelim.
Gidelim.
Gidelim mi? Tamam mı, devam mı?
Gidelim. Devam.
Devam dedi. O zaman bakalım.
Nasıl görevler bizi bekliyor?
<laughs> Mavi seçeceğim, evet.
Birinden birini seçmen lazım. Mavi mi? Seç bakalım maviyi. Sesli bir şekilde oku. İçerisinden ne çıkacak? Bakalım mavi görev için.
3 dakika boyunca ayağında paletlerle lokum dağıt. Ha.
3 dakika boyunca ayağında paletlerle lokum da dağıtabilir misin?
<laughs> Ha, çok güzel, evet.
Harbiden mi?
Dağıtırım tabii.
Yaparsın.
<laughs> Tamamdır.
O zaman seni hazırlayalım. Seni hazırlayana kadar kameraları yap bakalım diyelim mi aynı anda?
Evet.
3, 2, 1 yap bakalım.
Yap bakalım.
Evet, Sinem ablamıza paletlerimize giydirdik.
Evet.
Nasıl sevdin paletleri?
Çok güzeller.
Lokumları sana veriyorum. 3 dakika süren var. Bu 3 dakikada bu lokumları bitirmeni istiyorum.
Hı hı.
Süremizi başlatacağız. Hazır mısın?
Hazırım.
Yapabileceğine inanıyor musun?
Evet.
O zaman 3, 2, 1 süresini başlatıyorum Sinem ablamın.
Etrafı kollayayım bir. Lokum. Abi lokum. <laughs> Lokum. Lokum yer misiniz? Lokum. Lokum, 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 lokum. Avuçla, avuçla, avuçla. Lokum, lokum. Lokum, lokum. Bak, bak, bak.
Evet Sinem abla, daha hızlı olmalısın.
Lokum, lokum, lokum yer misiniz? Avuçla, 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 avuçla. Lokum, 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 lokum. Gel, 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 gel. Al, al, al. Ben yürümeyeyim. Tamam, tamam. Ha? <laughs> Yok. Lokum yer misiniz? Lokum, lokum, lokum.
Hayrına dağıtıyoruz ablacığım. Afiyet bal şeker olsun.
Ayrına. Avuçlayın, avuçlayın. Tez gitsin değil mi?
Ama birazcık o taraflara gidelim.
<laughs> Avuçlayın.
Gel biraz koşmamız lazım.
Lokum, lokum.
Dikkat et. Aman nasıl yürüyebiliyor musun?
Lokum, lokum.
İyi misin?
Yürüyorum, yürüyorum. Ha, oh ne güzel oldu.
Oo, abla abi kaç tane aldı?
<laughs> Çok aldı, avuçla dedim.
Çok mu aldı?
Avuçla, lokum, lokum. Lokum yer misiniz?
Gel.
Çok güzel.
Gel biraz şu taraflara gel. Gel o taraflara.
Şöyle lokum abi, abi lokum, lokum. Kaçma lan. Kaçtı. Lokum, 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 lokum ister misiniz?
Hayır lokumcu.
Lokum, lokum, lokum ister misiniz? Lokum, lokum ister misiniz? Lokum, çok, çok, çok lokum. <laughs> Almıyorlar.
Evet. Almıyorlar mı?
Yorulmuş. Lokum ister misin? Uyuyor.
Gel öbür taraflara.
<laughs>
Gel oradan yürü, şuradan geç.
Tamam bir de gideyim. Lokum alır mısın tatlım?
Geç koş.
Al.
Koş gel o taraflara geçelim.
Abi alacak. Lokum alır mısın? <laughs> Buralarda. Lokum ister misiniz? Lokum, lokum, lokum. Lokum ister misiniz? Çocuklar lokum, lokum, lokum.
Abinin şekeri varmış.
<laughs> Please.
İstiyorlarmış Sinem ablacığım.
Al, al çabuk al. Bir sürü al. 3 dakika doldu mu?
Sinem abla son bir dakika.
Lokum, lokum, lokum. <laughs> Gel, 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 gel lokum.
Son bir dakika Sinem abla.
Lokum, lokum.
He öyle yok. Ha abla maalesef.
O bile yok. Bir taneymiş. He. Tamam lokum, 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 lokum.
Teker teker alalım.
Ben de yedim. Lokum.
Sen de mi yedin? Ye. Afiyet olsun.
<laughs> Şey yoruldu.
Son 30 saniye.
Şekerim düştü. Lokum, lokum. Lokum, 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 lokum.
Son 30 saniye.
Tamam, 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 tamam. Hepsini alma, alma. Hepsini alma. Lokum alır mısın?
Son 30 saniye.
Lokum alır mısın? Lokum. Ha, lokum. <laughs> Please. Lokum.
Tamam.
Siz alır mısınız? <laughs>
10, 9 ama hepsini aldı.
O kadar da kolay değil. Lokum, lokum, lokum.
Abi hepsini alma ya.
Hepsini aldım abi.
Hepsini alma. Bir tane almamız lazım. Süremiz bitti. Süremiz bitti. Çok iyi yarıştın. Seni tebrik ediyorum. Ama maalesef lokumları bitiremedin.
Maalesef kazanamadım.
Olsun, amaç eğlenmekti. Gayet de eğlendik.
Evet, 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 tabii ki.
Güzeldi değil mi?
Aynen güzeldi.
Nasıl paletlerle yürümek?
Çok zor. <laughs> İlk başta çok kolaydı da.
Çok mu zor? Denize kolay ama değil mi?
<laughs> Aynen ilk başta.
Deniz.
Denizde kolaydır herhalde. Onu denemedim.
Pıtı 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 yapıyorsun.
Çok.
İyisin.
<laughs> Ama eğlendim.
Eğlendin.
Eğlendim.
O zaman görüşmek üzere. Kendine çok dikkat. Aa, afiyet olsun. Sen ye. Ye götür gitsin. Çok memnun oldum tanıştığıma.
Teşekkür ederim. Ben de memnun oldum.
Arkadaşlarım seni temizleyecek diyelim.
<laughs> Oluyor. <laughs> İnşallah.
Hadi görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Bugün Recep'le birlikte çok koştuk. Recep dedi ki artık koşturma beni. Ama bu yarışmada bildiğin gibi yap bakalım, koş bakalım ve bil bakalım var. Koşmak zorundayız Recep abi. Hadi koşalım yeni yarışmacılar bulmak için. Var mı benimle yarışmak isteyen? Var mı? Biraz o tarafa mı geçelim? Geçelim bakalım. Pardon. Pardon, pardon, pardon. Bir soru sorabilir miyim? Çok kısa bir soru soracağım.
Acelemiz vardı ama.
Çok kısa soracağım. Benimle birlikte yarışmak ister misiniz?
Ne yarışması?
Şimdi bilgi yarışmam var, görevlerim var ama her şeyden önce eğlence var bu yarışmada. İsterseniz yarışma alanına geçelim, istemezseniz de sizi uğurlayayım.
Yarışalım.
Yarışalım mı? O zaman gelin
Yarışalım o zaman.
Yarışalım.
buyurun yarışma alanına geçelim. Evet arkadaşlar, ben yeni yarışmacılarımı buldum. Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yarışmamıza. Sizleri tanıyabilir miyim? Şöyle başlayalım.
Ben Rozerin, evet.
Rozerin. Ne demek Rozerin?
Güneşin ışıltısı ilk doğduğundaki o kızıl ışıltı.
Güneşin. Kaç yaşındasın?
21 yaşındayım, diyetisyenim.
Diyetisyensiniz. Hemen hanımefendiye geçiyorum. İsminiz?
<laughs> Şevval Peker, 18 yaşındayım. Liseye gidiyorum.
Siz de liseye gidiyorsunuz. Ne kadar güzel. Abla kardeş misiniz?
Evet.
Hanginiz büyük? Sen büyüksün.
Ben.
Kaç kardeşsiniz?
5 kardeş.
5 kardeşsiniz. Kaç kız kaç erkek?
4 kız, bir erkek.
Anlaşabiliyor musunuz ya? Ben merak. 4 kız aynı evde. Anlaşabiliyor.
Yok yani öyle dışarıdan görüldüğü gibi değil yani. Her evde olacak kadar var bizde de.
Hadi ya. Yani yarı anlaşıyor, yarı anlaşamıyorsunuz.
Aynen öyle.
Peki en çok ikiniz mi anlaşıyorsunuz peki?
Aslında en çok anlaşmayan ikimiziz. Yani evet.
Hadi ya. O zaman bugün ikinizi ben rakip yapıyorum.
Aynen öyleyiz zaten.
Hep rakipsiniz, yarışmada da rakip oldunuz. O zaman hazırsanız ben ilk sorumla başlamak istiyorum efendim. Yapmanız gerekenler aynı anda da cevap verebilirsiniz. İlk doğru cevabı veren benimle birlikte bir üst tura geçecek arkadaşlar. Hazır mıyız? Heyecan var mı?
Var.
Var mı?
Var.
Var mı bir iddianız?
Yani ben zaten yeneceğim yani onu.
Oo, senin var mı?
Boş yani ben kazanırım.
Boş oynuyor. Hadi bakalım görelim. O zaman Şöyle şu kartlarımı bir düzenleyeyim arkadaşlar. Hazırsanız ben ilk sorumla başlamak istiyorum sayın seyirciler. Giysileri güvelerden korumak için aralarına ne koyarız?
Sabun.
Sabun. Evet, sabun da koyarız ama onun bir adı vardır. Böyle neyle başlar? Ne koyarız? Kopya çekmeyelim. Kopya çekmeyelim. Sabun koyarız, evet.
Aklıma gelmiyor.
Gelmiyor mu? Ne olabilir?
Sabun. Ne?
Böyle
Naftalin.
naftalin doğru cevap. Devam ediyorum. Garson yardımcısı kimdir? Garsonun bir yardımcısı vardır. Ona da ne denir? Getir götür.
Getir götür.
Getir götürücü değil. Onun bir adı var. Onun o arkadaşlarımızı, kardeşlerimiz ne?
Çaylak.
Çaylak. Çaylak da değil. Sende çıkmıyor.
Hiç aklıma gelmiyor.
Ne olabilir? Garson yardımcısı kimdir?
Garson yardımcısı.
Evet, düşünelim birazcık. Birazcık düşünelim. Ne çıkabilir acaba?
Garson zaten yardımcı ol. Nasıl yardımcı olur?
Şimdi garsonun da bir yardımcısı var.
Çırak geliyor bir aklıma.
Çırak geliyor. Şimdi şöyle bir şey var. Bilemiyorsanız da ben size biraz süre vereyim. Aynı anda pas demek isterseniz ben bir sonraki soruya geçeceğim.
Pastım.
Pas mı? Sen de pas mı diyorsun? Ortak karar pas geldi arkadaşlar, komi.
Ha,
Ya. Devam ediyorum. Kabuğu kahverengi, tüylü, içi yeşil olan C vitamini yüksek meyvenin adı nedir? Kivi doğru cevap. 2-0. Biraz daha tıklaman lazım. Bak görün.
Evet, doğru.
Heyecan başa bela dedi artık. Kardeşim.
Bela oldu.
Oldu mu?
Oldu.
Devam ediyorum. Bir deniz anasının yüzde kaçı sudan oluşmaktadır? 70'ten çıkalım.
80.
80'den çıkalım.
100.
90'dan çıkalım. 100'den inelim.
95.
95 doğru cevap. Son soruma geçmek istiyorum arkadaşlar. Bir yetişkinin vücudundaki derinin kütlesi ortalama kaç kilogramdır? Bir yetişkinin vücudundaki derinin kütlesi. Kaç? Ya senin derin kaç kilogramdır? Böyle 20'den inelim.
5. 5.
5'ten inelim. 2'den çıkalım. 3'ten 4 doğru cevap. Ama 3 doğru, 1 doğru. Seni maalesef bu yarışmada uğurlamak durumundayız. Kendine çok dikkat et. Tanıştığıma çok memnun oldum. Kardeşinle biz devam edeceğiz. Bir şey demek ister misin kardeşine? Ne diyorsun?
Devam etsin böyle heyecansız.
Etsin mi?
Evet.
Başka bir şey demek ister misin?
Yok, teşekkürler.
Tamam. Nasılsın? İyi misin? Ablanı yolladın. Şöyle soru kartlarını vereyim. En çok anlaşamadığın ablam bu muydu?
Yani hepsiyle aynı şekilde anlaşamıyorum ya.
Hadi ya. Neden?
Ya bazen anlaşıyoruz, bazen anlaşmıyoruz.
En çok anlaşıyor musun, anlaşamıyor musun?
Anlaşıyorum ya bununla.
Ağzı kapalı anlaşıyorsun. Şimdi bizden bu etapta 100 TL kazandın. Ama diyorum ki teşekkür etme hemen. Diyorum ki gel seninle bu yarışmada 500 TL'yi görelim.
Yarışmaya devam edelim. Daha fazla kazan diyorum. Ne diyorsun? Tamam mı, devam mı? 100 TL'ye alıp çekilmek mi istiyorsun yoksa 500 TL için yarışmak mı istiyorsun?
Devam.
Devam dedin. O zaman 100 TL'mizi kasaya geri verelim ve senin için bu etaptaki görevlerini alalım. Bakalım bu etapta seni hangi görevler bekliyor olacak? Şimdi hangi rengi seçeceksin? Şöyle bak bakalım. Mavi. Neden mavi?
Mavi daha güzel duruyor.
Uğurlu rengin mi? Daha güzel duruyor. Aç bakalım mavi rengin içerisinde ne var? 3 dakika içinde bir kase limon ye.
Oh. <laughs> Ama limon seviyorum, yerim.
Yiyebilir misin? Seviyorsun.
Evet, yerim.
O zaman seni hazırlayana kadar kameralarımıza yap bakalım diyelim mi?
Yerim.
3, 2, 1, yap bakalım.
Yap bakalım.
Evet, Şevval'le birlikte yap bakalım etabındayız. İkinci etabımızdayız. Şevval için birbirinden ekşi limonlarım var elimde. Şevval, limon sever misin? Şöyle sana vereyim.
Severim.
3 dakika süren var. Evde limon yiyor musun Şevval?
Yiyorum.
Kaç tane yersin?
Bir tane yerim.
Bir tane yersin. Böyle çiğ çiğ yiyor musun böyle bir şey?
Evet, tuz döküp yiyorum.
Hadi ya, tuz döküp yiyorsun bir de. O zaman verelim tuz.
<laughs> Hayır.
Tamam vermeyelim. O zaman hazırsan ben senin 3 dakikanı başlatıyorum. Hazır mısın?
Ayakta mı yiyeceğim?
Tabii şu an böyle yiyeceksin. Hazır mısın?
Evet.
3, 2, 1, başladı. Bayağı yiyor Şevval limonları. Evet, hiç yüzün ekşimiyor.
Ekşi değil.
Ekşidi mi? Evet, Şevval çok hızlı bir şekilde kabuklarını yeme, tamam mı? Evet. Abi yok ya, hiç tepkime yok. Yani yiyor, ben şu an insan böyle yüzüm buruş buruş olur. Şevval'de hiçbir şey yok. Gerçekten evde tuzlayarak limon yemenin faydaları arkadaşlar. Sanki bu yarışma için haftalarca hazırlanmış gibi. Yani şu an bitiriyor yani. Son kaç dakika? Devam ediyoruz.
Gelmiyor.
Gelmiyor mu? Yoksa sen yiyeceksin yani. Bayağı Şevval götürüyor limonları. Nasıl? Güzel mi? Limonu beğendin mi? Ekşi mi?
Son.
Son limon ve son <laughs> bir dakika. Bravo. Gerçekten bravo. Alkışlıyorum. Şevval. Ha, şimdi geldi. Acısı yeni mi geldi?
Birazcık ekşi geldi.
Yani şu an bakıyoruz arkadaşlar, gel kameraya gösterelim. Şevval limonların hepsini bayağı kabuklarına kadar sıyırdı. Gerçekten tebrik ediyorum. Ben yiyemezdim bu limonları şahsen açıkçası. O yüzden ben bu limonları geri vermek istiyorum. Şevval, tebrik ederim. Gayet iyiydin.
Teşekkür ederim.
Evde gerçekten şu an limon yediğine ben inandım senin. Bu etapta bizden 200 TL kazandın. Ama diyorum ki bu kadar limonu şapur şupur yedin. İşte yüzün buruşmadı.
Yani bizimle 3. etaba gelir misin acaba? Tamam mı, devam mı?
Devam.
Devam dedik. Şevval bayağı iddialı, ablasının da söylediği gibi. O zaman biz 200 TL'mizi kasaya veriyoruz ve Şevval için yeni görevlerimizi alıyoruz. Bakalım Şevval'i bu 3 kartta neler bekliyor arkadaşlar. Aç bakalım. Yani seç bakalım daha doğrusu. Sarı. Limonun sarısı. Al bakalım. Evet. İçinden ne çıkacak?
5 dakika içinde 20 kişiye kuru kayısı yedirt.
Yedirebilir misin?
Yediririm.
Yaparsın, iddialısın. 5 dakika süren var.
Hı hı.
Kuru kayısılarımız var.
Tamam.
20 kişiye 5 dakika içerisinde kuru kayısıları ikram etmen lazım.
Tamam.
O zaman 3, 2, 1 yap bakalım.
Yap bakalım.
Kayısılarımız geldi. Kuru kayısı sever misin?
Aa.
Harbiden mi? O zaman ilk senle mi başlasak?
Sevmem. Ama yerim.
Yok yok, şaka yapıyorum. Şimdi bunu sana vermek istiyorum. Şöyle sayacımı da alayım. Şimdi senin 5 dakikanı başlatıyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Heyecan var mı?
Yok.
Yok. Biraz canlı ol. Hiç mi heyecan yok ya?
Canlıyım ama heyecan yok.
Peki tamam. O zaman hazırsak Şevval için son etabı için, koş bakalım için 5 dakikasını başlatıyorum arkadaşlar. 3, 2, 1, başladı.
At ağzına, at at at.
1, 2,
İster misin kuru kayısı? Kayısı.
2.
Siz.
Dur, yemelerini bekle, öyle verme hemen. Bakalım yiyorlar mı? Yiyorlar mı?
Ağzınıza atın. Ağzınıza atın.
Yiyorlar mı? Yuttular mı? Gördün mü?
Evet.
Emin misin?
Evet.
Ha.
Yiyecek misin? Ağzına at, ağzına at. Hepsine, hepsine.
Evet.
Yer misiniz? Kuru kayısı.
Kuru kayısı.
Ağzınıza atmanız lazım.
Evet.
Hepsini.
Bakalım. Bak bakalım arkadakiler yemiş mi Şevval?
Hepsini yemeniz lazım.
Yemeyen var mı? Yemeyen varsa iptal edeceğim.
Hepsini ağzınıza atmanız lazım. Hepsini. Tamam. Hepsini ağzınıza atmanız lazım. İster misiniz kuru kayısı?
Tamam.
Hepsini ağzınıza atmanız lazım.
Bir sor insanlara, belki istemiyorlar. Malatya kayısı.
Evet evet yiyecek.
Evet, afiyet olsun.
Hepsini al.
Evet Şevval.
Yer misiniz? Hepsini ağzınıza atmanız lazım.
Şevval.
Al gel.
Şevval.
Hepsini.
Neden diyor? Ha, abimize anlat neden olduğunu.
Yarışmadayız. 5 dakika içinde 20 tane kuru kayısı yemeniz gerekiyor.
Evet.
Yer misiniz?
Evet Şevval.
Hadi bakar mısınız?
Hadi bakalım, koş koş koş.
Şunu yer misiniz?
Öbür taraflara koş bakalım. Hadi bakalım Şevval.
Şunu yer misin? Hepsini ağzına at.
Yiyebilecek misin hadi.
Hepsini ağzına at. Tamam. Bitti.
Kaç oldu, bitti mi?
Bitti.
Bravo bravo. Hadi gel bakalım Şevval. Tebrik ediyoruz seni.
Keva nereye gidiyorsun? Oğlum ben buradayım.
Nereye gidiyorum? Ha.
Şöyle bir kamerada dönelim.
<laughs>
Yani 2 dakika içerisinde 20 kişiye 20 tane kuru kayısı yedirdin. Seni tebrik ediyorum. Bizden bu etap için 500 TL'yi kazandın. Şöyle vermek istiyorum sana. Güle güle günlerinde kullan.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim. Bir şey demek ister misin bizlere?
Teşekkür ederim. Yani kolaydı.
Kolay mıydı?
Kolaydı.
Sana gerçekten kolay yere denk geldi. Normalde hiç bu kadar kolay olmuyordu. Ama eğlendik.
Evet, eğlendim.
O zaman kendine çok dikkat et. Görüşürüz. Çak. Yeni yarışmacılar bulalım arkadaşlar. Pardon merhaba. Bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Benimle birlikte yarışmak ister misiniz?
Evet.
Efendim?
Evet.
İstersiniz.
Evet.
Sormayacak mısınız ne yarışması bu ne yarışması falan diye.
Yani pek de bilmiyorum ama çok
Ben merak ediyorum.
Beklemiyorum.
da bir şey bilmiyorum.
Bir şansımı deneyeyim dedim. O zaman gelin isterseniz yarışma alanı alayım sizi.
Ya şans. Tamam olur.
Evet arkadaşlar, ben yarışmacılarımı buldum. Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim ben de, siz?
İyiyim ben.
Şimdi sizleri tanıyabilir miyim?
Bahar, 18 yaşındayım.
Bahar Hanım.
Berkan, 20 yaşındayım.
20 yaşındasınız. Arkadaşlar ilk etapta, ilk görevimizde sizlere 4 adet soru soruyorum ve şu anda rakipsiniz. Hazırsanız ilk sorumla başlamak istiyorum. Hazır mıyız?
Şık var mı?
Şık yok. Yani tahmin edebilirsiniz. Sallayabilirsiniz. Bütün imkanları bu yarışmada sağlıyoruz. Hazırsanız ilk sorumla başlamak istiyorum. Alaska Yarımadası hangi ülkeye bağlıdır?
Amerika.
Amerika doğru cevap. Uyandıktan sonraki 5 dakika içinde rüyalarımızın yüzde kaçını unutuyoruz?
75.
75'ten inelim.
60.
50.
60'tan inelim. 50 doğru cevap. Terzilerin kullandığı şerit metrelere ne ad verilir? Ne olabilir?
Milimetre.
Terzilerin kullandığı şerit metrelere ne ad verilir? Ne?
Mezura mı?
Mezura doğru cevap. Kimi insanlarda hazımsızlık, şişkinlik gibi sorunlara neden olan süt şekeri de denilen karbonhidratın adı nedir?
Laktoz.
Laktoz doğru cevap. 3, 1. Seni maalesef bu yarışmada uğurlamak durumundayım.
Ama onu kızla yarıştırmayın.
Arkadaşına... Efendim?
Onu kızla yarıştırmayın.
Aa, bir kıskançlık doğuyor burada. <laughs> Yok ya, şu anda da tek başına kaldı. İstesek de yarıştıramayız. Çok mu kıskançsın?
Evet.
Kıza erkek arkadaşın.
Evet.
Peki tamam, yarıştırmayız. Özellikle buna dikkat edeceğimizi söylüyoruz. Bir şey demek ister misin başka?
Yok.
Peki tamam, görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Çok güzel bir yarışma.
Ben teşekkür ederim. Evet, bu etapta bizden 100 TL kazandın.
Çok teşekkür ederim.
Devam etmek istiyor musun? Tamam mı, devam mı?
Maalesef tamam. <laughs> Kıskançlıktan dolayı.
Tamam dedin. Kıskançlık. Kıskançlık başa bela arkadaşlar.
Evet.
O zaman güle güle günlerinde kullan. Kendine dikkat et.
Kendinize dikkat edin.
Hoşça kal.
Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Evet, bir bölümün daha sonuna geldik. Bugün yine çok para dağıttık. Hem de bir o kadar da eğlendik. Şunu unutmayın ki ben İstanbul'un her köşe başında sizlerin karşısına çıkabilirim ve sizler de benim o çok şanslı yarışmacılarımdan biri olabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.